İşte o şey var.
Ya en iyi Asya ve Avustralyalı kaç kişi tanıyacağız ki amına koyayım?
Asya'da
Mark Viduka'yı tanıyacağız. Harry Kewell'ı tanıyacağız.
Harry Kewell.
Tim Cahill'i tanıyacağız.
Bakayım başka yeni var mı diye.
Abi burada adam tanıma challenge mi yapsak acaba amına koyayım?
Hı.
32 zaten. Ha, Ümmin Son var. Kim Min Jae var.
Zaten başka yeni yok abi futbol.
Tim Cahill, Park Chu Young. Bu kim amını sikeyim ya? Ver Tim Cahill'e. Ümmin Son, Kamada, Ümmin Son. Aa, Mehdi Taremi ile Kübo var. Ben Taremi diyorum. Bu amcık yıllardır patlama yapacak, yapamadı bir türlü. Taremi'den devam edelim. Ulan Taremi'nin Rize transferi aklıma geliyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Hı.
Oğlum İranlı amına koyayım. İran nerede amını sikeyim? Kuzey Avrupa'da mı? Hoseyni Hıçanang.
Kaçabange.
Budur amına koyayım yani Hoseyni'dense.
Evet. Aynen.
Ito Marçva. Aa, iyi kaleciydi bu arada. Avustralya'nın milli takımını... Beyler bu adam Avusturyalı. Mark Schwarzer Avusturyalı. Avustralyalı değil.
Bakalım. Yo, Avustralya'ymış.
Evet, Avustralyalıymış. Göt olduk. Devam ediyoruz.
<laughs>
Pardon. Olur, olur baba olur. Az neden karışıyor bazen. Tomiyasu verdik. Çok bileni çok sikerler. Aynen öyle. Kimle karıştırdığımı da biliyorum şu an, buldum. Arsenal'in Fiorentina'ya kiraladığı bir kaleci vardı. Onunla karıştırdım. Alex Manninger'la. Kim Min-jae Minamino'yu siker bu arada ya. Aa, Shunsuke. Hocam Jedinak Çek Cumhuriyetli değil mi? 1-2 Küstadı Nakamura. Ne sikerdi be. Avustralyalı mı o? Keiji Tamada, Serdar Azmun. Verdik. Nagatomo'dur amına koyayım ya herhalde. Ulan bu Ali Söyletmez'e benzemiyor mu bunun vücudu Allah aşkına ya?
Hı. Hı.
Nagatomo'nun vücudu. Aha. Ne yarrak gibi bir uf. Aa, Ali Karimi geldi. Ama Lucas Neill var. Ali Karimi'dir ya.
Park Ji-sung. Bitmiştir. Kagawa, Magawa hikaye. Josh Kennedy. Keisuke Honda. Milan'da oynadı ha. İyi topçuydu. Evet, dünyanın en kötü UFU'sunu çözüyoruz. Harry Kewell. Kangin Lee, Miura. Bu adam hala oynuyor ve şu an 60 yaşında desem ne dersiniz?
Oha.
Şaka değil bu arada.
Miura mı?
Evet. Bak şimdi.
Oha amına koyayım.
Orospu
58, 58 yaşında falan da oynuyordu aynen.
oynuyor bak şimdi. Aktif olarak futbolcu şu anda. 57 yaşında. Al. Bu sezon 8 maçta oynamış.
Vay amına koyayım.
Alın hocam, bu da kariyeri 82'de başlamış. Hala oynuyor. Senede 5 maçı mı var? Manyak mısın oğlum sen? Sadece bu sezon 8 maça çıkmış amına koyayım.
Hı,
Futbolcu olmaya programlanmış.
Milli takımda 89 maç 55 gol. Bu adamı kiralık niye veriyorsunuz? Pişsin diye mi amını sikeyim yani?
hı, hı.
<laughs>
Ver hadi ver. Brad Emerton Mahtavakya geldi. Hamburg'un kanadı. Cale. Mehdi Taremi dedik. Ya inanılmaz sıkıcı bir ufu oluyor bu arada. Bir an önce bitirmenin peşindeyim. Hiç sarmadı amına koyayım. Park Ji-sung ya.
Evet abi kesinlikle.
Mark Schwarzer. Harry Kewell. Nakamura. Honda. Eisuke Honda. Ümmin siker değil mi Park Ji-sung'u?
Evet.
Siker bence.
Harry Kewell. İkisi de Avustralyalı. İkisine de sonra o da Harry Kewell der yani. Nakamura. Taremi. Amına koyayım, Asya'dan topçu çıkmadı ya. Ümmin Son.
Nakamura. Finaldeyiz. Hümminson Nakamura'yı götten siker mi? Bence siker. Verdik Hümminson'a, devam ettik. Sonuçlar nasıl? Hümminson sikmiş. Kim Min-jae ikinci, Henry Cavill üçüncü. Park Ji-sung dördüncü. Bu arada bence Park Ji-sung Henry Cavill'ı da siker. Nakamura nasıl 8. amına koyayım ya. Beyler hiç Nakamura'yı merak ettiniz mi? Bak şimdi. Video 2 dakika. Tamam, etmediysen et diye açıyorum. Yarrak, rahatsızsan çık. Bak ne o? Gannidea demiş ki ben ettim demiş. Ha, senin için açıyorum canım kardeşim. Ne olmuş ya, kardeşin için 2 dakika video izlemez misin? İyi de amına kodumun kalecisi git. Ucu amıl yazan yerin önünde dur. Orospu çocuğu, o nasıl bir yer tutmak ya? İyi adam bu. Ben bunu ilk ne zaman izledim? Bu İtalya'da bir takımda oynuyordu. Messina'da mı? Böyle yarrak gibi bir takımda oynuyordu. Japonya'dan böyle o zamanlar Serie A izliyordum. Messina mı? Böyle amcık gibi bir takımda oynuyordu böyle. Regina mı? Regina mı? Olabilir. Öyle, ikisi öyle bir yerde oynuyordu. Sonra Celtic'e gitti.
Celtic'te bir tane zenci forvet vardı. 2005-2006 kimdi o? Çok meşhur. Kimmiş lan o? Henrik Larsson'un arkasına geldi. Kim ya o? Ha, Larsson'a zenci demiyordur herhalde.
Yok. Diyemez zaten de.
Ne Cisse'si abi? Cisse'nin ne alakası var? Cisse Celtic'te oynamadı ki. Cisse Auxerre'den Liverpool'a gitti. Dublin'i mi diyor acaba İrlandalı? Ay ananı sikeyim. Şu mu? Liverpool şeyde Aston Villa'da da oynuyordu. Bunu mu diyorsun? Aston Villa'da da oynadı bu galiba. Bakayım. Ya yarrağını yerim Ataberk Doğan da. Bu Celtic, evet, Celtic'e gitmiş de 10 maç oynamış amına koyayım. Grafite mi? Grafite oynadı mı ya şeyde? Celtic'te. Ya beyler ne güzel götünüzden uyduruyorsunuz ya amına koyayım. Amını sikeyim yani ben böyle bir sallama görmedim.
Bence ya
Grafitenin ne işi var orada ya?
bakıyorum da şey galiba Hesselink galiba ya.
Aa, Hesselink değil, Hasselbaink'tir o.
Hasselbaink başka işte hani
Jimmy Floyd Hasselbaink. Chelsea'den. Aa evet.
Hasselbaink'in Chelsea'si var mı ki?
Ney? Manyak mısın lan sen?
Şey Chelsea'si diyorum, yok Celtic. Yani 2006-2007 kadrosuna baktım.
Yok. Yok. Yok.
Hesselink diye bir topçu var ileride.
Oğlum Hesselink o uzun pivot Hollandalı, o beyaz yüzlü amına koyayım. Şunu diyorsun Hesselink. PSV çıkışlı çocuğu. Jan van Egorov Hesselink.
Evet.
Tam beyaz yüzlü o çocuk. Zenci diyor.
İşte o var. Yok dediği tarihlerde o var takımda.
Denilson mu? Denilson Real Betis'ten Celtic'e mi gitti? Beyler vallahi götten sıkmada sizin kadar iyisi yok. Adam Real Betis'ten bordo yapıp Araplara gitmiş amına koyayım. Müthiş sıkıyorsunuz ya.
Adam uçakla bile üstünden geçmemiş Celtic'in amına.
Müthiş sıkıyorsunuz amına koyayım ya. Oğlum Agat da santrafor değildi. Sağ bekli Didier Agat amına koyayım. Hocam senin zenci dediğin adam şu olabilir mi ya? Bir baksana bana.
Yani böyleli bir zenciden mi bahsediyorsun sen? Hani hafif esmer. 30 yaşındayım, tanıyorum Larsson'u. He tamam kral. Abi Hazelbank değil ya. Ay sikeyim.
Yok, Hasselbaink'e baktım, yok kariyerinde Celtic.
2005 2006. Dublin var. Burada senin dikkatini çekebilecek kimse yok. 2004-2005 ay kafaya taktım. Amını sikeyim ya. 2004-2005 kadrosunda. Kral Henry Kamara olabilir mi? Abi Agat bek amına koyayım ya. Beyler futbol barbar işi. Yeter sikerim yani.